Sayın Bakanım.
فيها من كل داء.
MÜSİAD yalnızca bir dernek değil, aynı zamanda bir hareket, bir topluluk, bir aile. Yılların tecrübesiyle ulusal ve uluslararası alanda saygı
Çeyrek yüzyıl önce gelecekte savaşların gıda ve su nedeniyle olacağı söyleniyordu, yazılıyordu. Ancak şöyle bir husus var. Bunun biz bu kadar da yakın olacağını tahmin etmiyor idik. Ama geldiğimiz noktada bu gerçeğe bizzat şahit oluyoruz. Artık enerji için olan dünya ülkelerinin arasındaki rekabet ve çekişme bundan sonra su için olacak. 2050 yılındaki dünya nüfusundan bahsedelim. 10 milyar olacak. Türkiye'nin 2050 yılı nüfusu 105 milyon. Gelecek bir o kadar da misafirimizi de düşünürsek 2050 yılında 210 milyonluk en azından en temel itibariyle bir nüfusun gıda ihtiyacını ve su ihtiyacını karşılamamız gerektiği ortaya çıkıyor. Dünyada uygulanan bir endeks var. Bu endekse göre sizin teorik olarak kullanabileceğiniz suyun eğer kişi başına miktarı 1700 metreküp ise ve üzeri ise siz ülke olarak zengin bir ülkesiniz. Ancak 1 metreküpün altında ise fakir bir ülkesiniz. Peki Türkiye nerede? Türkiye 1313 metreküple su stresi altında olan ülkelerden bir tanesi. Eğer bizler hiçbir şeye dokunmayıp bu şekilde devam edersek, suyun %77'sini kullanan tarımı, geri kalan %11'ini kullanan sanayisini, kentsel ve diğer oranlarda kentsel kullanımını hiçbir şey yapmayıp bu şekilde bırakırsak 2030 yılında 1000 metreküpün altına düşüyoruz. Ülkemiz kendi potansiyeli içerisinde çok geniş yatırım, uluslararası alanda ticaret gibi birçok konuda ciddi bir potansiyele sahip.
Bu potansiyeli harekete geçirmek için bizim girişimcilerimizin hakikaten dünya çapında çok ciddi gayretleri var. Biz 2023 senesinde planlı tarımla ilgili bütün yasal düzenlemeleri bitirdik. O dönemden itibaren bunun alt çalışmalarını da yaptık. Şu anda bütün arkadaşlarımız Nisan ayı itibariyle kendi iç süreçlerini de bitirecekler ve sahada konuşmaya, anlatmaya başlayacağız. Tarımsal üretim planlaması kabaca suyu merkeze alarak hangi alanda hangi ürünü ne kadar üretmemiz ve nasıl üretmemiz gerektiğini ortaya koyan bir programdır, bir disiplin manzumesidir. Eğer biz bunu yapar isek, bundan sonraki dönemde tarımsal üretimimizle alakalı hem kendi nüfusumuzu hem gelecek olan misafirlerimizi hem de bu yıl 31 milyar dolar civarında tamamlanmış olan ihtiyacımızı çok daha yukarı rakamlara taşımış olacağız inşallah. Bu topraklarda aynı anda 4 mevsim ve 7 iklim yaşanıyor. Anadolu'nun Avrupa'dan kat kat daha fazla bitki ve hayvan türleri barındırmasına sebep oluyor. Ve hepsinden önemlisi sadece 4 saatlik bir uçuşla dünyanın 67 ülkesine ulaşacak Avrupa'nın, Asya'nın, Afrika'nın kesişim noktasında olan bir coğrafi pozisyonumuz var. Şöyle bir veri var. Nüfus artışına bağlı olarak 2050 yılında %55 daha fazla suya, %65 de daha fazla gıdaya ihtiyacımız olacak. Tarım politikalarımızı hem bugüne hem bundan sonraki döneme, yani gelecek kuşaklara bırakacak bir vizyonla oluşturduk ve 2024-2028 stratejik planımızı yayınladık. Tarımsal desteklerle alakalı geçtiğimiz yıl bu rakam 64 milyar civarındaydı ki bu yıl yaklaşık 91,5 milyar olacak bu. Tarımsal üretim planlaması suyu merkeze alarak yapıldı, yapılmaya devam ediyor. Bütün şehirlerde o şehrin dinamiklerinin, üreticilerinin, üretici birliklerinin, ticaret odalarının, sivil toplum kuruluşlarının Bu üretim planlamasının ilk safhasında çalışması üzerine bir model kuruldu. Daha sonra bütün bunlar Türkiye bazında konsolide edilerek Türkiye'nin üretim planlaması tamamlanacak. Bizler ülkemizin tarımsal hasılada Avrupa'da birinci, dünyada da 10. sırada yer almasını sağlamış olduk.